Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bebek patiğimizin yapım aşamasını paylaşacağım. Patiğimiz için gerekli malzemeler bir adet patik ipi. Ben Nako Pırlanta kullanıyorum. Siz normal patik ipi de kullanabilirsiniz. Patik ipime uygun olarak da ben dört numara tığ kullanıyorum. Patiğimizi örmeye evvela taban bölümünden başlıyoruz. Toplamda on üç adet zincir oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Toplamda on üç adet zincir yapıyoruz. on üç adet zincir oluşturduk. Şimdi on ikinci zincirin içine geri dönüyorum ve bir adet sık iğne yapıyoruz. on üç adet zincirle başladık. on ikinci zincirin içine geri dönüp sık iğne yaptık. Şimdi bu on üç zinciri ikiye katlıyorum. Yarısına sık iğne, kalan yarısına da ikili trabzan ya da yalancı trabzan oluşturacağız. Zincirlerin yarısına sık iğneyi uyguladık. Kalan yarısına da yalancı trabzan ya da ikili trabzan yapıyoruz. Ben yalancı trabzanı tercih ediyorum. Siz isterseniz ikili trabzan da oluşturabilirsiniz. Şimdi tığa doladım. Bir sonraki zincirin içine batıyorum. Tekrar tığa doladım. Tığda üç adet ilmeğim var. Ve üçünü bir çektik aldık. Yalancı trabzan oluşturduk. Tekrar tığa doluyorum. Bir sonraki zincirin içine geçiyorum. Tığda üç adet ilmeğim var. Üçünü bir çektik aldık ve yalancı trabzan. Kalan her bir zincirin içine bir adet yalancı trabzan oluşturuyoruz. Şu noktaya kadar geldik. Şimdi burada bu tarafa dönebilmek için bir noktaya altı tane yalancı trabzan yapacağım. Tığa doladım. Burada en baştaki boşluğa batıyorum. Tekrar tığa doladım. Tığda üç tane üçünü bir çektik aldık. bir. Aynı noktaya tekrar batıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. altı adet yalancı trabzan oluşturduk. Şimdi bu en başta başladığımız ipi de küçültüp iç tarafına gizleyeceğim.
Tekrar tığa doluyorum. Burada karşılıklı noktalara yine yalancı trabzan ve sık iğneler oluşturacağız. Tam karşısına gelen noktalara yalancı trabzan, bu bölümün diğer kalan bölüme, bölüme de sık iğneler yapacağız. Kalan ipi de iç tarafına gizlemiş olduk. Evet, tam karşı noktasına kadar geldik. Buradan kalan bölüme de sık iğne olarak devam ediyoruz. Sıranın sıra sonuna kadar geldik. Burada sık iğne ile başlamıştık ve bu tarafta da altı adet bu köşe noktasında yalancı trabzan oluşturduk bir noktaya. Buraya da üç adet sık iğne oluşturacağız. Bu köşe noktasına batıyorum. bir aynı noktaya, iki aynı noktaya, üç. üç adet sık iğne oluşturdum. En başta oluşturduğum zincir vardı. Şurası, buraya batıyorum, tığa doladım. Şimdi bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirip bu sırayı böyle kapatıyoruz. Tekrar göstereyim. üç adet sık iğne oluşturduktan sonra burada en başta bir adet zincir oluşturmuştum. Bu zincirin içine batıyorum. Tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden çektim, çıkardım ve kapattım. Şimdi kalan sıralarda hep yalancı trabzan oluşturacağız. bir, iki. iki adet zincir oluşturdum. Eğer ikili trabzan yapacaksanız burada üç adet zincir oluşturmanız yeterli. Tığa doladım. Zincirin tam dibindeki boşluktan batıyorum ve her bir boşluğun içine bir adet yalancı trabzan yapıyoruz. İkinci sıranın artırma noktasına kadar geldik. Burada altı adet yalancı trabzanımız vardı. Şimdi her bir boşluğun içine ikişer adet batıp buradaki sıra sayısını on ikiye çıkartacağız. Buradan itibaren başlıyorum. Tığa doladım. Birinci yalancı trabzan. Aynı noktaya tekrar batıyorum. iki. Tığa doladım. Yanındaki boşluğa geçiyorum. bir. Aynı noktaya tekrar batıyorum. iki. Yanındaki boşluğa geçiyoruz.
bir, tekrar tığa doladım. Aynı noktaya batıyorum. iki. Toplamda burada on iki adet yalancı trabzan olacak. on iki adet yalancı trabzan oluşturduktan sonra tekli batmaya devam ediyoruz. Her bir boşluğun içine bir adet yalancı trabzan. Diğer köşe bölüme kadar geldik. Burada uyguladığımız işlemle birebir aynı. Her bir boşluğun içine ikişer adet batacağız. Ve toplamda buradaki sıra sayımız da altı olacak. Burada on iki yapmıştık. Burada da altı yapıyoruz. Bir önceki sırada üç tane sık iğnemiz vardı. Bir sonraki sırada altı adet yalancı trabzanımız olacak. Aynı noktaya tekrar batıyorum. iki. Buradaki boşluğa batıyorum. Birinci yalancı trabzan. Aynı noktaya tekrar batıyorum. İkinci yalancı trabzan. Tekrar buradaki boşluğa batıyorum. bir. Aynı noktaya tekrar batıyoruz. iki. Şimdi en başta iki adet zincir oluşturmuştum. İkinci zincirin içine batıyorum. Tığa doladım. En başta oluşturduğum işlemle aynı. Buradaki ilmeği buradaki ilmeğin içinden geçirdim ve kapattım. İkinci sırayı da tamamlamış olduk. Şimdi üçüncü sıraya geçiyoruz. bir, iki. iki adet zincir. Zincirin tam dibindeki boşluktan yalancı trabzanlara devam ediyoruz. Artırma noktasına gelene kadar işlem aynı. Her bir boşluğun içine bir adet batıyoruz. Üçüncü sıranın artırma noktasına kadar geldik. Bu sonuncu sıramız. Bir önceki sırada sıra sayısını on ikiye çıkartmıştık. Şimdi bir tek bir çift uygulayacağız. Tığa doladım. İlkine tek olarak batıyorum. Bir tane yalancı trabzan, tekrar tığa doladım. Yanındaki boşluğa çift batıyoruz. Bir, aynı noktaya iki. Tığa doluyorum. Yanındaki boşluğa geçiyorum. Bir tane tek battım. Bir sonraki boşluğa çift batıyoruz. Bir, aynı noktaya iki. Tığa doluyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Buraya bir tane yalancı trabzan, tekrar tığa doladım. Buradaki boşluğa da iki tane batıyoruz. Bir, aynı noktaya iki. Bir tek bir çift şeklinde burayı da tamamlayacağız.
Şöyle göstereyim. İlkine tek battık. Çift. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift olarak burayı da tamamladık. Şimdi tekrar tek batarak devam ediyoruz. Diğer artırma noktasına kadar örüyorum. Buradaki köşe bölümüne kadar geldik. Burada uyguladığım işlemle yine aynı bir tek bir çift yapacağız. İlkini tek olarak batıyoruz. Bir sonrakine çift batıyoruz. Bir, aynı noktaya iki. Bir sonraki boşluğa bir tane tek, bir sonraki boşluğa da çift batıyorum. Bir, aynı noktaya iki. Bir tane tek, bir sonraki boşluğa da çift batıyorum. Bir, aynı noktaya iki. Yine iki adet zincirim vardı. İkinci zincirin içine batıyorum. Tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim ve taban bölümünü bitirmiş olduk. Patiğimizin kenar bölümünü oluşturacağız. Bu bölümde böyle lastik şeklinde ilerliyor. İp burada, ipi kesmeden devam ediyoruz. Dışta kalacak bölüm burası, içte kalan bölüm de burası olacak. Şöyle göstereyim. Dışta kalan bölümler. Şimdi bir, iki, üç. üç adet zincir oluşturdum. Bakın buralarda ikili bölümler var. Bunları normalde bu şekilde batıyorduk. Şimdi sadece içte kalan, yani örme esnasında dışta, patiğinde içinde kalan bölüme batacağız. Tığa doladım. Bakın örme esnasında dışta kalıyor. Şu noktayı alacağım. Ördükten sonra da patiğin içinde kalıyor. Tığa doladım. İkili trabzan yapıyoruz. İlk iki, kalan iki. Tığa doladım. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Bakın böyle değil de sadece tek taraflı alıyoruz. Bu da örme esnasında dışta kalan bölüm. İlk iki, kalan iki. Bu sırada arttırma yok. Her bir boşluğun içine bir adet ikili trabzan yapacağız. İkinci sıradan itibaren modeli kuracağız. Lastik modelini.
Tek tarafı alıp örüyoruz. Bakın burada böyle bir çizgi oluştu. Tığa doladım. Burada örme esnasında dışta kalan bölümü alıyorum. İlk iki, kalan iki. İşte hemen gösterelim. Bakın böyle bir çizgi oluşuyor. Şimdi başladığım noktaya kadar bu ikili trabzanlara devam ediyorum. Kesinlikle arttırma yok. Her bir boşluğun içine bir adet ikili trabzan yapıyoruz. İlk sırayı tamamladık. Bakın ilk sıradan itibaren böyle toparlanmaya başladı. Şimdi modelimizi yerleştireceğiz. üç adet zincir oluşturmuştum. Üçüncü zincirin içine batıyorum. Tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden çektik, kapattık. Tekrar bir, iki, üç. üç adet zincir oluşturdum. Artık modeli kuracağız. Tığa doladım. Şimdi normalde buradaki boşluklara batıp ilerliyorduk. Bu sefer ikili trabzanların tam ortasına batacağız. Bakın böyle ikili trabzanın tam ortasından tığı çıkardım. Tekrar tığa doladım. İlk iki, kalan iki. Tığa doluyorum. Diğerini de arkadan alacağız. Tığı arka taraftan böyle geçirdim. İkili trabzanın ortasından. İlk iki, kalan iki. Tekrar tığa doladım. Bir sonraki ikili trabzanı ön taraftan alıyoruz. Böyle. İlk iki, kalan iki. Tekrar tığa doladım. Bir sonrakini arka bölümden alarak ilerliyoruz. Bir sonraki ön taraftan, bir sonraki arka taraftan. Tığa doladım. İkili trabzanın tam ortasından bu şekilde ilmeği geçiriyorum. İlk iki, kalan iki, tekrar tığa doladım. Bir sonraki ikili trabzanın arka bölümünden alıyorum. İlk iki, kalan iki. Bakın bu şekilde lastik modeli oluşturmaya başladık. Bu ikinci sırada da kesme işlemimiz yok. Bu sırayı da böyle tamamlayacağız.
Bir tanesini ön taraftan alıyoruz, diğerini arka taraftan alıyoruz. Tığa doladım. Bir tane ikili trabzanı ön taraftan böyle aldık. Diğerini arka taraftan alarak ilerliyoruz. Sıra sonuna kadar bu işlemi uyguluyorum. İkinci sırayı da tamamladık. En başta yine üç adet zincir oluşturmuştum. Üçüncü zincirin içine batıyorum. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim, çektim, kapattım. Tekrar bir, iki, üç zincir. Şimdi en başta kurduğumuz modeli takip edeceğiz. Tığa doluyorum. Bakın buradaki model önden geliyor. Önden gelen modeli yine ön taraftan alacağım. Yine ikili trabzan. Arka bölümden gelen modeli de yine arka taraftan alarak devam edeceğiz. Yine ikili trabzanın orta bölümünden alarak ilerliyoruz. Tığa doladım. Bakın ikili trabzanım burada. Ön taraftan geldiği için yine bunu bu şekilde ortasında batıp ikili trabzan olarak aldım. Tekrar tığa doladım. Bir sonraki model arkadan geldiği için arka taraftan aldım. Şimdi bu sıradan itibaren kesme işlemini gerçekleştireceğiz. Ön taraftan gelen ilmeği ön taraftan alıyorum. Tığa doladım. Arka taraftan gelen ilmeği de arka taraftan alıyorum. Üçüncü sıranın tam orta noktasına kadar geldim. Şimdi patiğin tam orta noktasını buluyorum. Bakın şu ilmek. Ön tarafta kalan ilmeklerden keseceğiz. Buradan itibaren düz gittiğimde bu ilmeğe çıkıyor. Ön tarafta kalan ilmeğim. Şimdi başından ve sonundan birer tane alacağız. Burada böyle daraltma işlemi uygulayacağız. Tığa doluyorum. Son arka tarafta kalan ilmeği aldım. Hatta tekrar şöyle göstereyim. Tığa doladım. Arka tarafta kalan ilmeği arka taraftan aldım. İkili trabzan oluşturdum. Tığa doladım. Şimdi ön tarafta kalan ilmeklerden keseceğiz. Bakın orta ilmeğimiz burası. Başından ve sonundan birer tane alacağız. Bunun orta noktasından bir, iki, üç. Yani şu araları örmemiş olacağız. üç tane ön tarafta kalan ilmeği aldım. Tekrar tığa doladım. Üçünü bir, ikili trabzan şeklinde tek ilmeğe düşürdüm. Tekrar yapalım.
İlmeğimin tam orta noktası burası patiğimin. Üst tarafta kalan ilmek bunun başından ve sonundan, başındaki, ortadaki ve sondaki. Üçünü bir aldım. İkili trabzan olarak. Şimdi bir sonraki ilmek arka taraftan geldiği için arka taraftan aldık. Bir tane kesme işlemi uygulamış olduk. Arka taraftan gelen ilmeği arka taraftan alıyoruz. Ön taraftan gelen ilmeği yine ön taraftan alıp ilerliyoruz. Kapatma noktası aynı. Üçüncü zincirin içine batacağım. Bir önceki sırayı takip ederek ilerleyeceğim. Yani ön taraftan gelen ilmeği ön taraftan, arka taraftan gelen ilmeği arka taraftan alacağım. Bir sonraki kesme noktasına kadar örüyorum yine ben. İkinci kesme işlemini uygulayacağız. Tığa doladım. Bakın arka tarafta kalan ilmeğimi arka bölümden örüp aldım. Şimdi yine orta ilmeğin başından ve sonundan birer adet alıp keseceğiz. Orta ilmeğimiz burada. Şimdi bunun başından ve sonundan yine birer ilmek alıp kesiyoruz. Tığa doladım. Başındaki ilmek, orta ilmeğim ve sonundaki ilmek. Üçünü bir çektim aldım ve ikili trabzan oluşturuyorum. İkinci kesme işlemini de gerçekleştirmiş olduk. Bir sonraki ilmeğim arka taraftan geldiği için arka taraftan aldım. Bir sonraki ilmek üst tarafta, bir sonraki arka bölümde. İkinci kesme işlemini de uygulamış olduk. Yine buraya kadar örüyorum. Bir sonraki sıranın kesme işlemini göstereceğim. Üçüncü ve son sıra kesme işlemini uyguluyoruz. Tığa doladım. Arka bölümden kalan ilmeğimi arka taraftan aldım. İkili trabzan oluşturdum. Yine bakın orta ilmeğimi buluyorum. Orta ilmeğimin başından ve sonundan birer ilmek alarak yine kesme işlemi uygulayacağız. Tığa doladım. Baştaki ilmek, ortadaki ilmek ve sondaki ilmek. Üçünü bir aldım. Yine ikili trabzanımı oluşturuyorum. Bir sonraki ilmeğim arka taraftan geldiği için arka taraftan alıyorum. Diğer ön taraftan geldiği için ön taraftan ve patiğimizi buraya kadar örüyorum ve bitiyor. Şimdi buraya kadar geliyorum. Kapatma noktasını göstereceğim. Sıra sonuna kadar geldik. Üçüncü zincirin içine batıyorum tekrar. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdik. Çektik, kapattık. İpi buradan kesiyorum. Kalan ipi ilmeğin içinden geçiriyoruz. Ve fazlalığı da iç tarafına gizleyeceğim.
Ve bebek patiğimiz bitti. Şimdi kenar süsünü oluşturacağız. on beş tane zincir oluşturuyorum. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şimdi üç adet tekrar zincir oluşturuyorum. on beş zincir artı üç adet zincir. bir, iki, üç. Tığa doladım. on beşinci zincirin içine geri dönüyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığa doladım. Aynı noktaya batıyorum. Şimdi her bir zincirin içine üçer adet ikili trabzanlar yapacağız. Bir sonraki zincirin içine geçiyorum. bir, aynı noktaya, iki, aynı noktaya, üç. Her bir zincirin içine üçer adet ikili trabzanlar yapıyoruz. Bakın böyle kendiliğinden kıvrılmaya başlayacak ve gülü oluşturmuş olacağız. Sıra sonuna kadar bu işlemi uyguluyorum. Zincirlerin iç bölümlerini doldurduk. İlmeğim burada. Yine ipi buradan kesiyorum. Kalan ipi ilmeğin içinden geçirdim. İsterseniz böyle bakın kendinden kıvrılıyor zaten. İsterseniz tek gül halinde bunu buraya dikebilirsiniz. Ya da bir bölüm zaten kendinden kıvrılıyor. Diğerinde ters tarafa doğru kıvırıp bu şekilde bir gül elde edebilirsiniz. Bunu da buraya böyle dikeceğim. Bunları normal iğne iplikle dikiyorum ben. Bu kalan fazlalıkları iç tarafına gizleyeceğim. Gülümüzü de tamamlamış olduk. Bu bölüm için de yine on on beş tane zincir oluşturuyorum. Ve zincirleri de buraya böyle bağladım.
Bebek patiğimizin yapım aşaması bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.